Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Güzel oyuncularımız Kerem Bürsin ve Hande Erçel'den gelen şahane görüntüleri sizler için paylaşıyoruz. Birbirinden muhteşem görüntülerimiz yine herkes tarafından merakla izleniyor. Evet arkadaşlar, Hanker çiftine özel mükemmel paylaşımlar yapıyoruz. Paylaşımlarımız yine bir şahanelikle akıllarda kalmayı başarıyor. Sizler için aşk kokan görüntülerle yine Hande Erçel ve Kerem Bürsin çiftinin müthiş görüntülerini, tatil fotoğraflarını paylaşmaktayız. Daha da güzel görüntülerimiz olacak arkadaşlar. Bunun için kanalımı takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Like'larınızı ve yorumlarınızı bekliyoruz.